Amına koydumun slotları sikeceğim. Slotu da sikeceğim. Amına koydumun 150 ile başladık. 1,5 saattir oyun oynuyoruz. Anasını sikeyim. 400'e kadar çıktım.
The start
Yine düştük. Gel bir tek be. Gözünü sevdiğim bir tek gel. Amına koyayım ya.
to spend money, to travel, buy expensive things.
At oğlum şuraya bir 8. Hadi canım. Hadi canım bir 8.
Never best. Thank you so much. You feel happy.
8'im seksek dünyaları geçsek. At bir 8. <clears throat> Lütfen oğlum batıyoruz. Amına koyayım batıyoruz. Video açtım uğurlu gelsin. Ananı sikeyim. 15 atıyor ya.
15 black.
Of.
The winning number is 15 black from West End Zero section. Enjoy winnings, but are open.
Büyükler. Büyük, büyük, büyük.
Play service for the next game, please.
Şöyle 5000'i de 34, 35, 36. Aynen. Abi büyükler gelirse 75.000 bir geri dönüş şeyi verir.
Our best, thank you so much.
Ama özellikle 34, 35, 36'ya oturursa güzel bir dönüş gelir. Hadi oğlum ya. Hadi artık ya. Sikeceğim ananı ya. 34! 34 be!
34 red.
Of!
The winning number is 34 red or select section high and even 4,000.
Nice be.
Enjoy winnings, but are open. Play service, please. Thank you so much for your time and a wonderful colleague dealer change.
Bak şimdi dur. Bunu 25, 26, 27'ye çektim.
Best of luck. Thank you. See you later.
Bir 5 daha bastık. Bu elle gelirse muhteşem olur. Evet, küfürle girmiştik videoya. Normalde 150 ile başladım abi. Batıyorduk. Kaç saattir oynuyorum? 400, 450 lira, 420'ye kadar çıktım galiba.
Hello, my name is Irene. I'm gonna be
Oradan 50'lere düşünce dedim rulete geçeyim ama sıyırdım, kafayı sıyırdım artık. Girerken küfürle girmiştik. CSO Casino New kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu video batış da olsa paylaşılacaktır. Biz gerçek kumarbazız. Batmak da var, çıkmak da var. Batan da paylaşılır, çıkan da paylaşılır. İyi seyirler. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni kanalımızdır. Adından da belli olduğu gibi New. Yükseklere, yükseklere gir. 33'e gir. Orospu çocuğu 33'e gir be oğlum. 16 nereden çıkıyorsun oraya sen ya?
16 red, the winning number from part of tier section 11 even number step by step.
Bak şimdi 14. 14 atar mısın benim canım? Bir 14 rica ediyorum senden. 14 oğlum.
Snap completed.
At bir 14. Ya da 8. Bak 8'e de bastık. Yandan bak bir 8 böyle kulağıma bak.
Hello.
Böyle fış fış oldu kulağıma. Bak 8'in orası biraz zor. Orası tek başına. Yanına girer kahreder. 14 veya 8. 14 daha rahat girer gibi. 8! 8 be!
Of! Dönüşe bak. Ananı sikeyim, dönüşe bak be.
8 black, the winning number for part of tier section, the winning number first as in second column complement solo winners.
Dönüşe bak be. Tık tık. Bir 34, bir 8. Anasını sikerim ya. Tekrar mı? Değil ya. 4'e abi, 4'e. 4'e. Bak tekrar yapmadığıma üzülmeyeyim ya. Vallahi tekrar yapmadığıma üzülmeyeyim. Bir 4 at. Bak bir 4 at.
No more bets.
Lütfen canımın içi. Benim güzelim, benim patlıcan kılıklım. Şuraya bir 4 at. 4 at. Bak tekrar mı 4 mü dedim, 4'e geçtim. At şuraya bir 4. 4. 4. Allah'ım.
8 black.
Lan tekrar yapmadım. Ananı sikeyim.
8 black, the winning number for now part of tier section, the winning number first as in second column complement solo winner.
Of. 18.
That's open.
18. Kesme. Kesme. At 18 at. 18 at lütfen. Lütfen bir 18. Rica ediyorum senden ya. Bir 18 rica ediyorum senden. 18 yani.
Bets good luck.
18 atacaksın. 18. 18. 18. 18. 18. O nasıl bir geri çekme oğlum?
19.
O nasıl bir geri çekme ya? O nasıl bir geri çekme ya?
8 black, the winning number for now part of Ozone 0 section high not bet 1 second column complement solo winners.
Ananı sikeyim orospu çocuğu.
Bets open.
Uyandığımdan beri kumar oynuyorum. Amına koydum o yerinde. Kahvaltı yapmadım, kahve içiyorum. Hala kumar oynuyoruz.
No more bets, good luck.
Bir el beklenir abi burada. Burada alırsan çünkü gelmez. Bak bu arada 2, 21, 25 atabilir. Bak o bölgeden 4, 21, 2, 25 atabilirdi. 2'nin çevresi 17'ye attı.
17 black.
17 attı derinden, ananı sikerim orta yerinden.
Number for now part of tier section, the number first second as in second column complement solo winners.
17 attın yerinden, ananı sikerim derinden. Bir şey geliyor bana. Böyle bir bastı kaçtı, bastı kaçtı, bastı kaçtı. Tier Allah aşkına. Bak, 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 bak tier, tier. Lütfen tier oğlum. Lütfen tier oğlum. Lütfen tier oğlum. Tier'a, tier'a, tier'a. Nice be, 8'de durdu be. Nice. İşte bu be.
8 black, the winning number for now part of tier section, the winning number first as in second column complement solo winners.
Of. Oy. Oy oy bak. Çiçek gibi oldu bu. Bak bu çiçek gibi oldu. Bir tier daha gelir mi? Dur, bokun çıkartmayayım. Bokun çıkartmayayım. Bokun çıkartmayayım. Bak bir tier daha. Bir tier daha at. Lütfen. Bir tier daha at. Bir tier daha lütfen atar mısın oyun? Lütfen canımın içi benim tırtılım. Lütfen. Hadi bir tier daha. Bir tane daha tier daha atar mısın şuraya? Lütfen bak. Hadi. Tier. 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 Tira. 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 Orospu çocuğu. 19 nereden çıktı oraya ya?
19 Bottom 06 low and high and odd numbers, second as in first on account solo winners, bets open.
Nereden çıktı oraya 19 ya? <clears throat> O zaman bir 29. Bir 29. Bir 29. Rica ediyorum. Bir 29 alabilir miyim? 8 de bizim bak.
And bets closed.
Şurada bir 8'den aldık 16 arkası. Diğer 8'i tekrar yapsak oradan da alıyorduk. Sonra bu 8'den de aldık. Bu 8'de bir keramet var. 8'e basmazsak olmaz tabii ki ama 29'da 24 bin lira var. Anas. Ne yaptım bu oğlum? 16 kim ya?
16 red.
Abi 400'e çıktık.
16 red dealer selection low and even numbers.
Zaten 400'den düşmüştüm. Yani 150 ile başlayıp 420'lere kadar çıkıp düşmüştüm. Durayım abi 400'de. Selamun kavlen diyelim, duralım. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Müthiş bir oyundu. Video uğurlu geldi. Hadi kendinize iyi bakın. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi eyvallah. Seviyorum sizleri. Bay bay. Eyvallah.
Good luck.